Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Şöyle bir tezgahımız var. Yine bu tezgaha İsonem'in sıvı mermerini yapacağız. Ama diğerlerinden farklı olarak tezgahta ciddi böyle yarıklar var. Ama tezgahı yapanlar yapmış bunu. Şöyle hani su gelsin ve böyle buradan aksın diye yapılmış. Ama bu kullanım açısından çok zor olduğu için bunu kapatacağız. Ve alanımızı tamamen dümdüz ve pürüzsüz bir hale getirip sıvı mermeri uygulayacağız. Şimdi bunun bütün ayrıntılarını sizlere paylaşacağım. Tabii ki ilk önce ne yapıyoruz? Şurada bulunan bütün silikonları temizliyoruz. Bakın her yerde silikonlar var. Bu silikonların hiçbirinin olmaması gerekiyor ki yapacağımız işlem temiz ve güzel bir sonuç elde edebilelim. Bakın bunları hepsini temizleyeceğiz. Hadi başlayalım. Silikonları daha hızlı çözebilmemiz için herhangi bir boya sökücüyü marka fark etmeksizin alacaksınız. Mümkünse eldiven takın. Benim şu an yok. Bu yüzden dikkatli kullanıyorum ve siz eldiven takın çünkü zararlı bir madde. Bunu güzelce silikonların üzerine uyguluyoruz ki daha hızlı bir sonuç. Bunlar kızlarına.
Bütün tezgahın silikon temizliğini bitirdik. Tezgaha dokunduğumda tezgahın dokusundan farklı bir doku eğer elime geliyorsa bilin ki o silikondur. Mesela şöyle dokunuyorum. Geliyorum, geliyorum. Nerede silikon varsa hemen belli oluyor. Yani hafif bir yumuşaklık varsa orada silikon var demektir. Mesela şurada var. Geliyorum şöyle. Şu diplerde, şu birleşme noktanın bir tık yukarısında var. Şöyle dokunduğumda hemen silikon elime geliyor. Bakın yakın baktığımızda kesinlikle orada silikon yokmuş gibi dursa da şimdi yapacağım işlemde bakın ne kadar hemen silikon çıktı. Şöyle geliyorum yine şu diplerde var. Özellikle şu birleşme yerinde ve şuradaki dik alanda çok silikon olur. Bu yüzden buralara bir tık daha özen gösteriyoruz. Dokunduğumda herhangi bir farklı bir yapı yoksa, eğer yumuşak bir yapı yoksa o zaman silikon kalmamıştır. Yine işimi garantiye almak için böyle çelik tel kullanıyorum. Ovma teli dediğimiz. Dokundum, tamamen pürüzsüz, herhangi bir şey yok. Elime herhangi bir yumuşaklık ya da farklı bir doku gelmediğinden emin oluyorum. O zaman tezgah tamamen durulayıp siliyorum ve boyama işine önce doldurma işi sonra boyama işine başlıyorum. Şimdi tezgahın tamamen silikonlarını bitirdik. Güzelce temizlik kısmına geçtik. Şimdi bütün silikonları temizledik. Temizledikten sonra mümkün olduğunca ben şöyle bir elimde fön makinesi var. Şöyle mümkün olduğunca bütün her tarafa tutuyorum ki bizim göremediğimiz şeffaf olduğu için silikonlar göremiyoruz. Bu yüzden de zemine yapışıyor ve sonrasında boyayla beraber sağa sola gidip geliyor ve en sonunda da yaptığımız sıvı mermeri batırıyor. Mesela elimi gezdiriyorum şu an, birçok yerde yok. Ama şöyle dolandırdığımda mutlaka elime bir şey geliyorsa hemen onu buluyorum ve mesela şurada bir tane buldum. Bak şurada. Gördünüz mü? Yani şu dahi olmamalı. Zeminde şu dahi olsa sıvı mermerin açılıp pigmentlerin farklı bir yöne gitmesini sağlıyor ve bu da görüntünün o bütünlüğünü bozuyor. Bu yüzden şunun dahi olmaması gerekiyor. Hatta bundan daha küçüklerinin dahi olmaması gerekiyor. Buna çok çok dikkat ediyoruz. Ne kadar temiz bir tezgah, zemin o kadar sıvı mermerde mükemmel olması demektir. Şimdi bu kadar silikonu gördünüz. Başında ne kadar fazla olduğunu gördünüz. Bunu mükemmel yapmak tabii ki zor, kolay değil. Ama mümkün olduğunca biz elimizden geldiğince mükemmeli bulmaya çalışıyoruz. Mesela bak şurada da hafif kalmış böyle. Dokunuyorum.
Bunu da ne yapacağım? Yine temizleyeceğim ki zeminde herhangi bir şey olmasın. Bak şurada gördükleriniz var ya, elimde gördükleriniz küçük küçük minnak minnak. Bunlar dahi sıvı mermerin şey yapmasını sağlayacaktır. Farklı görünmesini sağlayacaktır. Şunların dahi olmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Ha, benim için bu kadarına gerek yok. Tezgahım temiz olsun. Öyle mükemmel görüntüyü istemiyorum diyorsanız bu kadar ayrıntılı bir temizlik yapmanıza gerek yok. Şimdi ise kuruladık. Tekrar bir üzerinden geçeceğim. Herhangi bir şey olmadığından emin olacağım. Sonra buraları çelik macunla kapatacağız. Şimdi bütün zemini temizledik. Silikondan, kirden, yağdan arındırdık. Şimdi şöyle bir çelik macunumuz var. Markası fark etmeksizin buradan alabilirsiniz. Bunu onda bir oranında kullanıyoruz. Yani 10 tane şundan birim koyuyorsak bir tane şundan koyuyoruz. Şu kadara. Bunu güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştığından emin oluyoruz.
Ne yapıyorsun sana?
İş yapıyorum ben. Sen ne yapıyorsun?
Sana yapıyorum. Ne yapıyorum sana? Ne yaptım sana?
İyice karıştığından emin olduktan sonra
Ne yaptım sana? Ne?
yüzeyi uyguluyorum. Şimdi şu köşelerde çok fazla silikon vardı. Bak şöyle. Bu silikonlardan tamamen kurtulamadım ve vaktim daraldığı için şimdi şey yapıyorum. Bu çelik macunla hafif üzerini kapatarak ürünün orada kalmasını sağlayacağım ve görüntünün hani o bozuk bir görüntüdense bununla bu şekilde toparlamaya çalışıyorum anlayacağınız.
Tertemiz. Dokunduğumda tamamen her taraf pürüzsüz. Sıvı mermeri silver ve dark gri karıştıracağım için, yani birebir eşit karıştıracağım. Bu yüzden yakın tonlarda bir renk elde ettim. Şimdi ise dik alanları boyuyorum. Bunda yatay alanı boyamayacağım. Geçen sefer boyadığı yüzeyi de göstermiştim ama bunda sadece dik alanları boyayacağım. Yatay yüzeyleri boyamamıza gerek yok bunda. Daha önce de söylemiştim. Temizliğinden eminseniz sıvı mermerde zeminde yatay yüzeyi boyamanıza gerek yok. Ama emin değilseniz, eğer ki kirli olduğunu düşünüyorsanız, bir şey olduğunu düşünüyorsanız o zaman boyayabilirsiniz. Şöyle çevir orada yine gösterir. Şimdi dakikamız doldu. Önce dik alanlardan başlıyorum. Yine sıvı mermer olarak İsonem'in sıvı mermerini kullanacağız. A ve B komponentından oluşuyor. Ve silver gri ve dark gri'miz var. İkisini birbirine karıştırıp güzel bir ton elde etmeyi planlıyoruz. Bunu da kullanabilirsiniz tek başına, bunu da. Ama biz orta bir renk istediğimiz için bu ikisini kullanacağız. Şimdi yine A komponentini kendi içerisinde karıştırıyorum. Şu altındaki tortular tamamen yok olması için. Ayrı bir kapta karıştıracağım. Bu dark gri olandı. Şimdi de silver gri'yi. Bu da gümüş grisi. Bunu da yine kendi içerisinde karıştırıyorum ki pigmentler tamamen homojen olsun.
Şimdi istediğimiz kıvamı elde etmek için burada ayarlamasını yapıyoruz. Şimdi bakın B'leri karıştırmadık. Şu an renk elde edebilmek için A ve B, 2 A'yı karıştırdık. B'leri karıştırmıyoruz şu an. Şu an karşı tarafı yaptığımız gri ile aşağı yukarı aynı oldu. Şimdi yok, hepsini karıştırmayacağım. Yaptığınız ürünlerden kenarıya azıcık ayırın. Olur ki işte kazaydı bilmem elinizden bir şey düşer. Deforme olur. Onun da tamiratı zaten var sayfamda. Buraya bakarak şey yapabilirsiniz. Tamirat işini yapabilirsiniz. Şimdi iki A komponentini karıştırdım ya. Elde ettiğim üründen biraz ayıracağım. B'yi karıştırmadığım için şu an kenarıya koysam da şey yapmaz. Yani herhangi bir sıkıntı olmaz. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. 2, 3, 3 kaşık kullanmış oldum şu an. Kenarıya bırakıyorum. Bunu kenarda bir yerde ağzını kapalı olarak saklarsınız. Uzun zaman durabilir. Birkaç sene. Uzun zamandan kastım budur. Ağzını da kapatıyorum. Bunu da hepsini kullanmadığım için bunu da ağzını yine kapatıyorum. Bunu da başka bir zaman diliminde başka yerlerde kullanabiliriz. Böyle bir tezgaha 1 kilo fazla gelir. 1 kilodan biraz ayırdım gördüğünüz gibi. Şimdi B komponentini karıştıracağım. Şimdi en az 5 dakika boyunca karıştıracağız. 5 dakikanın altında karıştırmıyoruz. 5 dakika boyunca karıştırıyoruz. Şu an diyelim ki elinizde herhangi bir ürün yok ve şimdi A komponentinden biraz ayırdık ya. Şimdi gelmeyene kadar bunu da yaptık yine aynı şekilde. B komponentini de düzeltip ağzını kapattığımızda şu dibinde kalan ürün sizin tamiratınız için gerekli ürününüzdür. Yani bunu sonradan siz tamir etmek için kullanabilirsiniz. Yeterli olacaktır. Ben şu an kendi elimde olduğu için sıkıntı yapmıyorum. Karıştırıyorum. Karıştırıp kaldırıyorum. 5 dakika boyunca bunu kesintisiz bir şekilde karıştırıyorum ama sakin karıştırıyorum. Böyle deli gibi karıştırıp da hava almasını sağlamıyorum. Dakika tutun, burası çok önemli. 5 dakika boyunca karıştırıyoruz. Zeminimiz temiz. Artık yani boyamaya hazır. 5 dakika karıştırıp tekrardan uygulamaya başlıyoruz. Su indiği için, buradan sürekli su indiği için yani aşağıya doğru su iniyor ve zarar veriyor. Şimdi peçete kapatacağız ama peçeteyi de şey girmemesi lazım. Sıvı mermer ıslatıp sonrasında zarar vereceği için ne yapıyorum? Şöyle bir bant çektim peçeteye. Hem dolgu sağlayacak hem de yine o suyun oraya girmemesini sağlayacak. Sıvı mermer de üzerine gelince herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak.
Şu kot farkından bir tık daha aşağıya bırakıyorum ki sıvı mermer geldiğinde hem alanı doldursun hem de pürüzsüz olmasını sağlasın.
Uzatıyor.
Bu şekilde. Karıştırdık. Dakikamız doldu. Şimdi ilk önce dik alanlardan başlıyoruz. Bu kısım bitti sayılır. Bu tarafa geçiyorum. Buraya da yine döküyorum. Fırçayla yaydıracağım. Ve bekleyeceğim kurumasını. Şöyle şuralara daha yakın çekim alabilirsin. Fazlalıklarını alıyorum bu tarafa doğru. Oldu ki herhangi bir yere geldi. Dediğim gibi ıslakken her yerden çıkar. Kuruduyunca da mutlaka kazımak gerekir. Buna dikkat etmek lazım. Biz bunları hani şu an kullanmadığımız için şey yapmadık, kapatmadık. Ama normalde ağızlarını falan kapatsanız da daha iyi olur.
Ürün ıslakken hani istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. İster desen ister yani şu an yaptığımız gibi. Yapacağınız her bir hareket ürünün yeniden şekil almasını sağlar. Bu ürüne zarar vermez ama görseli nasıl isterseniz öyle kalır. Şimdi ama yapacağınız işlemi eşit bir şekilde her yere aynı şekilde uygulamanız gerekiyor. Mesela bunun gibi geldim, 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 geldim. Bakın bastırmadan sadece şekil veriyorum. Yani böyle bakın ne kadar değişik şekiller elde edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Onun adını
Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Mesela diyelim ki ben şurada bu görüntüyü değil de şu görüntüyü görmek istiyorum.
onu oldu. Elma. Baba oldu senin var.
O zaman böyle fırça darbeleriyle daha farklı bir görüntü elde etmiş oluyorum.
Orada sana yedim ba.
Ev sahibi ya da kendi göz zevkiniz nasıl istiyorsa ona göre hareket edersiniz.
Ama
Mesela şu farklı bir görüntü elde ederken bu daha böyle mermerin kendi dokusuna yakın bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Burada kişinin zevkine bağlı.
ben nereye oturacağım?
Şimdi ev sahibimiz hangisini isterse biz onu yapacağız.
Ben nereye oturacağım?
Dur bakalım. Bir saat geçti yaptığımızın üzerinden. Ben daha böyle mükemmel bir görüntü istediğimden dolayı özellikle şuraları doldurmuştuk ya. Şuralarda ister istemez zemine göre şekil aldı. Bakın yatay alanda tamamen sıkıntı yok. Ama şurada kenarlarda bir tık böyle bakın şeyi belli oluyor gibi. Hani sanki altta tamir edilmiş gibi duruyor. Bu görüntüyü istemediğim için tekrardan bir saat sonra ürün bayağı bir toparlandı. Bu yüzden ne yapıyorum? Bir daha şekil veriyorum şöyle. Elimle desen oluşturuyorum. Bunu yapmamın sebebi düz alanda mesela şöyle bir dümdüz yerde şurayı kapatma şansım yokken böyle yaptığımda hani burayı böyle devam ettim. Yine oraya dönüp tekrardan aynı işlemi yaptığımda aynı görüntüyü elde edeceğim. Bu yüzden tekrardan bunu bu şekilde devam ediyoruz. Hani şu an derdim şu görüntüyü kaybetmek. Şuradaki görüntüyü kaybetmek. Bunu da nasıl sağlayabilirim? Ancak bu şekilde sağlayabilirim. Kısa ama kesik şey görüntüsü. Darbe. Ama şöyle bakın ne kadar güzel duruyor. Ve birazdan yayıldığında da tamamen böyle mermer bir görüntü elde edeceğiz. Bakın şuralarda bir tık daha yayılmaya başladı. O zaman daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Sonrasında mermer efektini atacağız. Bakın dik alanlarda da akma tamamen durmuş. Şimdi oralarda bir tur şöyle yatay şekilde bunu yapıyorum. Tamamen bakın. Tamamen pürüzsüz hale geliyor. Dik değil. Bak böyle yapmıyorum. Böyle yapıyorum ki daha güzel bir görüntü elde edebilmek için. Bak düzeldi, gördünüz mü? Bakın şuradaki akma görüntüsünü şimdi şöyle tarama işlemi yaparak ortadan kaldırıyorum. Bunu bir saat sonra yapınca düzeliyor gördüğünüz gibi. Kuruyunca da böyle kalacak.
Güzeldi. Burası da toparlandı şimdi. Bakın. Şu an şunlar size farklı gibi gözüküyor ama birazdan onlar da yine toparlanacak. Herhangi bir şey yok. Şimdi şöyle yaptığımda kalıyor ya. Onun görüntüsü. Yani pigmentlerin yerinin farklı yöne çevrilmesi demek. Aynen o görüntünün oluşması demek. Bak şimdi. Tekrar bunu yaptığımda görüntü bütünlüğü şey olmuyor, kaybolmuyor. Devam ediyor. Bu yüzden bunu tercih ettik. Ben şu markayı kullanıyorum. Çok da memnun olduğum için mümkün olduğunca bunu kullanıyorum. Önce iyice çalkalıyorum. Kendimizden içe dışa doğru, içten dışa doğru kesik atışlarla, yani böyle basıp da sürekli basıp tutarsanız şey yapar, böyle yuvarlak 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 gidiyor da güzel bir şey çıkmıyor ortaya. O yüzden kesik bir şekilde atıyorum. Küçük küçük basarak yani. Az basıyorum. Minnacık bassam yeterli oluyor. Bu kadar yeterli. Bir kürdan versene. Bir şey göstereceğim. Şu an olur mu bilmiyorum ama kürdan versene bir tane. Mesela ne göstereceğim? Oldu ki gözünüze kötü görüntü geldi. Hani bu şu an yok ama diyelim ki bir tanesi gözünüze kötü geldi. Hemen ne yapıyorum? Hop. Kaldırıyorum onu. Fazla geldiğini düşünürsek. O birazdan yayılacak ama fazla olduğunu düşündüğün yerleri bu şekilde toparlayabiliyorsun. Gel böyle. Mesela benim şurada var birkaç tane böyle gözüme. Aa, bu da fazla mı geldi dediğim. Şunu kaldırıyorum. Şurada bence mesela şu da fazla gibi. Bakın ne yaptı? O görüntü fazlalıklarını ortadan kaldırmış oluyorum. Neresi fazla mesela? Bir de şurası fazla bence. Gördün mü? Şuradan geliyorum. Belki şu da gözüme fazla geliyor. Hop, kaldırıyorum bunu da. Şu da gözüme fazla geliyor. Böyle kaldı ya, bunu da mutlaka alın ki fazlalık o içine yayılmaz. Yani içine tamamen kaybolmaz. Bu yüzden böyle toplananları ne yapıyorum? Yine tamamen topluyorum. Ver gözüme. Şimdi genel itibariyle durum bu şekilde. Şurada mesela yine küçücük bir fazlalık var. Topluyorum.
Orada ne var? Kuş var orada. Adım.
Kayboldu. Bence bu kadar yeterli.
Hala.
Şu da fazla sanki ya.
Bu alanlara küçük küçük atacağım tekrardan. Çok boş olmasının da bir manası yok. Yeterli.